Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, öncelikle bir tane mega kutuyla başlamak istiyorum. Şuradan hemen bir tane mega kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar buradan. Şanslı bir kutu açılımı olacağına hiç ümit etmiyorum. Zaten kısa bir video olacak. Pek bir kutum yok. Şunu. Tamam, geldi internet şu an. Şöyle açalım şunları da. Hızlı hızlı aç. Karakter çıkması lazım ya. Sözümü dinliyor ya. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada size vereceğimiz bu hesabı şu kadar bir kupa yaptık arkadaşlar. 1000 abonede vereceğimiz bu hesabı. Şöyle bir şey hesap. 7 seviye yapmıyorum arkadaşlar bilerek karakterleri. Yıldız gücü karakter yerine yıldız gücü çıkmasın diye. Kendinize iyi bakın. Cansınız, seviliyorsunuz.